Helal sermaye ile girdiği bir ticarete sonradan kredi çekerek faiz bulaşsa, bu işten kazandığı para ile gayrimenkul edinse bu malların durumu nedir? Bu saatten sonra nasıl temizlemek gerekir? Şimdi efendim e, her şey hesap kitap işi, e, her şeyden tek tek sorulacağız. Şimdi ben size konuşuyorum. Önümde kitap var, dikkat ederseniz. Notlarım var. Çünkü ben bunun hesabını vereceğim. Siz benden söylediğimi yanlış anlarsanız çağıracaklar. Sen böyle, hayır böyle demedim, işte böyle diye. Evet, hepimiz her işinden sorumlu tutulacağız. Biz de helal mi kazandık, haramdan mı kazandık, helal yere mi harcadık, haram yere mi harcadık? Bütün bunları kiramen katibine ya'lemûne mâ tef'alûn. Sağ omuzumuzdaki sevapları yazıyor. Solumuzdaki melek, herkesin katibi var. Yazıyor. Kur'an'da ayet efendim. Bunlar tespit ediliyor. Ee, şimdi e, ben böyle bir şey yapmadım dediğin zaman el yevme nahtumu efahim ve tükellimne eydihim ve teşhedü erculuhum. Kur'an'da ayet var efendim. Biz insan orada sorguya çekildiğimiz zaman insan ayıbını, kusurunu söyler mi? Suçunu söyler mi? Sustuğumuz zaman kol diyecek, el diyecek ki ben şu yerde şunu yaptım, şu hırsızlığı yaptım, şu bilmem neyi yaptım. Bacak diyecek ki ben şurada gezeceğim. Başlayacak azalarımız konuşmaya. Evet, Kur'an'da bunların hepsi var. Elmalı Hoca'nın resmi tefsirine hep bakabilirsiniz efendim. Şimdi böyle olunca güzel kardeşim e, helal paradan kazanmışsın, sonra da faiz, faize bulaşmışsın. Bu bunların e, hesap et kardeşim. E, faiz olan kısımları bırak, tevbe et ve de o onları e, faizden kazanılan şeyin sevabı olmaz. Haramdan sevap olmaz ama e, bunları yememek de ayrı bir güzel bir şey tabii. Onları okul, hastane, bir şey, yol, köprü, en güzeli hani eski alimlerimiz tuvalet yaptır diyorlar. Halka tuvalet, o da hizmet. Öyle söylüyorlar. Bu faizden gelen şeyleri böyle temizleye, temizleyebiliriz. Bunları yapmak lazım. Bunlardan böyle kurtulmak lazım.